Bakın. Burada bir sürü hayvan var. Bu da Om Nom. Peki Om Nom neyi çekiyor? Bu bir kamyon. Anladım. Bu hayvanları bu kamyona bindireceğiz değil mi Om Nom? Peki. Hadi yapalım. Acaba önce hangi hayvanı bindirsek? İşte bunu. Peki bu hangi hayvan? Hörgüçleri var. Bu bir deve. Acaba onu nereden bindirebiliriz? İşte burası. Tamam, şimdi de bu hayvanı bindirelim. Peki bu hangi hayvan? Mö diyor. Aa evet, bu bir inek. Hadi onu da bindirelim. Sanırım buradan değil. Buradan değil. Aa, onu bu taraftan bindiremeyeceğiz. Acaba yukarıdan mı bindirebiliriz? Hayır. Bir de diğer tarafı deneyelim. Bakalım. Hah, buldum. İşte burası. Peki, şimdi hangi hayvanı bindirsek? Hah, peki köpek. Seni bindirelim. Burası değil. Burası da değil. Sanırım burası. İşte oldu. Sırada kim var bakalım? Hı? Ha. Hı? Bu hangi hayvan diye mi soruyorsun?
Uzun bir burnu var. Kısa. Ha, sanırım bu bir karınca yiyen. Onun yeri burada değil. Yukarı bakalım. Sanırım çevirsek onu buradan sokabiliriz. Evet. Tamam domuz. Şimdi de seni bindirelim. Senin yerin burada değil. İşte burada. Bakın burada bir kedi var. Ama arabaya bindirmek için çok büyük. Hı? Evet Om Nom. Bu kediyi bindirebiliriz. Kediyi buradan bindirebiliriz. Sanırım zürafanın yerini biliyorum. İşte burası. Hı? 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 Evet Om Nom. Bu bir hipopotam. Su aygırı. Onun yeri bu tarafta değil. Bu tarafta da değil. Hı? Hı? Evet burada ama onu böyle bindireceğiz. Hı? Hı? Oh. Tükürdüğüne göre bu bir lama. Ve lamanın yeri de burada. Evet Om Nom, bütün hayvanları bindirdik. Hı? Hı? Hı hı. O zaman kamyon gidebilir. Hey bakın bakın bir hayvan daha geldi. Hı? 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 Bu acaba hangi hayvan? Ah, o da nesi?
<gasps> Anladım. Bu bir fil. Aslında bu oyuncağın burnu kırılmış. Onu yapıştırmak gerek. Peki onu şimdilik neyle yapıştırabiliriz? Hı? Oyun hamuruyla mı yapıştıracağız? Aslında bu fikir şimdilik işimizi görür. Ama daha sonra bu oyuncak mutlaka oyuncak hastanesine gitmeli. Anlaşıldı mı? Hı. Eminim bu burun orada eskisinden daha sağlıklı olacak. Hı? Hadi bakalım fil, sen de bin kamyona. <laughs> İşte şimdi bütün hayvanlar kamyona bindi. <laughs> Artık onları götürebilirsin Om Nom.
Bye bye. Ay. Oy. Ay.
Ben de bu oyun hamurunu yerine kaldırayım. Hoşça kalın arkadaşlar.